Saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada Ailem Temelimdir projesi kapsamında 4 okulumuzun velileriyle birlikte ortak bir etkinlik yapmak için bir araya geldik. Niye geldik? Hepimizin işi gücü vardır. Evde bulaşıklar duruyordur. İş yerinde müşteriler gelecektir. Veya çalıştığımız yerden, amirlerimizden izin almak zorunda kalmışızdır. Ama şunu belirteyim ki buraya sizi davet etme maksadımız içimizde yanan ateş. Yani eğitim sadece çocuklarımıza sıralarda oturtturup matematik dersi, hayat bilgisi dersi, edebiyat dersi vermekle olmuyor. Eğitim bir süreç. Eğitim yani beşikten mezara kadar devam ediyor. Ve buralarda da mihenk taşlarımız var. Bu taşlarımızı yerinden belirli bir sistem dahilinde, belirli bir bilgi birikimimizi, tecrübemizi veya tecrübeli kişilerden aldıklarımızı yansıttığımız zaman daha sağlıklı bertaraf edebilirken bazen de taşın altında kalıyoruz. Bazen elimiz altında kalıyor, bazen gövdemiz kalıyor. İşte 2025 yılı Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği aile yılı olması hasebiyle Ailem Temelimdir projesi kapsamında buraya geldik. Evet. İlk önce oradan başlayalım. Çok da vaktinizi almayacağım. Kısa bir sunumum olacak. Keyifli bir vakit geçireceğiz. Şöyle biraz geriye yaslanın. Geldiniz artık buraya kadar. Yani şu gelmiş olduğumuz süre içerisinde bir şeyler almaya çalışalım. Veyahut da karşılıklı böyle bir fikir alışverişinde bulunmaya çalışalım. Aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan yapıya bildiğimiz gibi aile diyoruz. Aile üçe ayırıyoruz. Birinci olan aile endüstri toplumlarında anne, baba ve çocuktan oluştuğu zaman bunlara çekirdek aile diyoruz. Daha sonra anne, baba ve çocuklardan iki çocuk, üç çocuk, dört çocuk ve şu an tabii ki üç çocuk olması, çünkü nüfusumuz gitgide azalmakta. Büyük aile diyoruz. Ve şurada da eminim ki benim de aşina olduğum, buradakilerin de pek çoğunun aşina olduğu büyük aile. Bakın burada büyük baba veya dede, anneanne veya babaanne ile birlikte anne, baba ve geniş aile fotoğrafını görüyoruz.
Şimdi biraz şöyle müzik de olsun dedim. Hani müzik ruhun gıdasıdır. Bizim kendi özümüzden doğmuş olan müziklerimiz var. Hepimiz biliriz. Yani bir küçük Ayşe ile ilgili bir şey dinleyelim.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun bana söyle. Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum. Yüzünü öpüyorum, ona ninni söylüyorum. Lay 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 lay. Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun bana göster. Tüfeğime bakıyorum, palaskamı takıyorum, kasketimi giyiyorum, ben kışlama dönüyorum. Lay lay lay.
Evet. Bazılarında böyle bir gülümseme gördüm. Onlar yaşlarını da belli ettiler. Biz çocukken okullarda bunu çok dinledik. Bazıları da Allah Allah bu ne güzelmiş gibi mimikler oldu. Evet, bu bize okullarda dinletilen, yani bizim özümüzden çıkmış. Bakın burada ne var? Küçük Ayşe'yi daha küçükken anne yapıyor. Diğer erkek çocuğu da asker yapıyor. Bakın hepimizin çocuklarında öyle görmez miyiz? Gelinle, duayla bir aile kursun, yuva kursun, askerliğini bitirsin, bir neslimizi devam ettirsin, değil mi? Evet. Şimdi evlilik evliliğe hazır olmayı gerektirir. Maalesef şu ülkemizde bir gerçek. Biz araba kullanmak için ehliyet alırken veya belirli sınavlardan geçerken Evlenmek için, evlilik için hiçbir aşamadan, hiçbir şeyden geçmiyoruz. Hep bir baskı oluyor. Yaşın geldi, evlen. Askerliğini yaptın, evlen. İşe girdin, evlen. Ya evlenelim de yani onun bir şeyleri var, psikolojik hazırlığı var. Yani kendini hazır hissetmesi var. İşte sizler evlisiniz ama sizden sonraki nesillere bu evliliğe hazır olma ile ilgili gerekli telkinlerde bulunmanızı bekliyoruz. Evet, evliliğe hazır olmak neyi aşamalardan geçiyor? Kalbin sesi mi, beynin söyledikleri mi? Şimdi kalp ile beyin arasında kalırız. Bakın burada 5 tane sorunun cevabı olmazsa olmaz arkadaşlar. Şurada arada nokta nokta var. O nokta nokta kişiye göre, gruba göre değişir. Ama birincisi genel kültürel yapı. Yani hani atalarımız demiş ya, eğitim düzeyleri denk mi? Çünkü en büyük çatışmalar ailelerde, yani birisi okuma yazması olmayan, özellikle Doğu, Güneydoğu'da çok, birisi üniversite mezunu. Nasıl böyle bir mutlu birliktelik beklenilebilir veya olaylara karşı nasıl ortak aynı tepkilerin vermesi beklenebilir, değil mi? Genel kültürel yapı, ekonomik durum. Hani Türk filmlerinde biz ne şey yaptık? Zengin kız, fakir erkek. Ya filmlerde çok güzel mutlu sonlarla bitiyor ama orada da yine çatışmalar oluyor. Ya bir taraf zenginliği aşırı ise o zenginlikle ezmeye veyahut da şey yapmaya, işte bu olmaz diye bir şey yok. Tabii ki zengin olan da fakir olan da şey yapabilir veya fakir zengin demeyelim de ekonomik durumu iyi olan, ama bunu en başında özümsemeyle, yani karşılıklı bir diyalog ile, anlaşmalarla çözülebilir. Evet, değer yargıları, her yörenin kendine göre değer yargıları vardır. Mesela bir yörede sofra kültürü çok değerliyken diğer tarafta yani sofra o kadar değerli değil ama gösterilen hürmet, ilgi, alaka, söylenilen sözler ön plana çıkabilir. Yani bunlar da çatışmalara sebep olan durumlar arkadaşlar. Bunlar en başta konuşulması gerekir. Birlikte yaşlanabilir miyim sorusunun cevabını evet birlikte yaşlanacağım kişi diyorsanız doğru yoldasınız. Ama Filmlerde gördüğümüz gibi dizilerde ya olursa olur olmazsa bakarız gibi bir başlangıç nasıl bir başlangıçtır? Çok sağlıksız bir başlangıçtır. O yüzden bu sorunun cevabı çok önemli. Birlikte yaşlanabilir miyiz? Bir diğer soru, iyi ve kötü günde birlikte yürüyebilir miyiz? Yani dünyanın bin bir türlü hali var. Hani diyor ya iyi günde kötü günde. Yani hastalık var. Birinin o anki durumundan bedensel olarak, ruhsal olarak çöküş hali var. Diğer kimse bunu taşıyabilir mi? İşte bu sorunun cevabı da çok önemli arkadaşlar. Siz bu demek istediğimi anladınız. İlk benim ailemin yanına mı gidilecek, ilk senin ailen. Aslına bakarsanız bir şey itiraf edin. Erkekler için çok önemli değil arkadaşlar. Erkekler için ama bayan bir emir dili kullanıp veyahut da evet benim ailemin yanına gidecek dediği zaman erkeklerde de böyle bir celallenme oluyor. Niye? Benim ailem.
Karşı çatışma çıkıyor.
Heh, çatışmanın kaynağı haline geliyor. Halbuki işte senin için önemliyse bunu en başında konuşman lazım. Veya ben bir haftadan fazla misafire tahammülüm yok. Eğer bir haftadan fazla tahammülünüz yok ise, yani kayınvalidemi, görümcemi, bilmem neyi şey yap, bunu söyle. Niye ayıp olur? En başında söyle. En başında söyle. Karşı tarafta zaten en başında kabul ederse eder. Ama yok ayıp olur, yok şöyle olur. İşte hep ailenin temelinden sarsan şeylerden birisi de arkadaşlar bu sayın velilerimiz. Ayıp olur, bunu konuşmayayım. Zaten evlendikten sonra hallolur. Hayır. Senin için önemli olan şeyler neyse bunları mutlak surette karşılıklı bir şey halinde çözülmesi lazım. Dinimizce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde eş seçiminde bize zaten bir yol göstermiştir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ne için evlilik yapılır? Dört şey için evlilik yapılır. Birincisi güzelliği için, yakışıklılığı için. İkincisi zenginliği, parası, malı, mülkü için. Üçüncüsü asaleti için, yani iyi bir aile veyahut da akraba, ya bizim soyumuzdan, bizim mal mülk bölünmesin şeklinde. Asalet deyince sadece bir zümre olarak düşünmeyin. Kendi aile şeyi de asalet olarak. Dördüncüsü ise güzel ahlaklı bir sivilcedir yeter. Bir sivilce çıkar, bütün güzelliği gider. Güvenme malına, mülküne, zenginliğine, bir sel alır, alır götürür.
Yani güvenme asaletine yok akrabamdır, bizim delimiz elin akıllısından iyidir. Öyle olmaz. Ama kalıcı olan, gerçekten asıl olan vicdandır, dindarlıktır ve güzel ahlak sahibi olmaktır arkadaşlar. Burada çocuklarımıza, buyurun.
Güç elde edilebiliyor ama ahlak kendinden kaynaklı.
Evet. Evet, işte ailenin sağlam temellerinin olmasıyla ilgili olarak dinimizin de. Evet, şimdi evliliği yaptık. Evliliğin kritik dönemde birinci yılda çok çatışma olur çünkü böyle bir kabullenme, kabul ettirme süreci, işte benim dediğim olsun süreci hem erkek tarafında hem bayan tarafında. Bir çatışmalar başlar. Hani derler ya, ilk şey bittikten sonra haftalar, ondan sonra çatışmalar başlar. Fakat şunu unutmayalım arkadaşlar. Bakın burada bu görselde de söylemeye çalıştım. Her kapının mutlak surette bir kilidi vardır. Yani açılmayacak kapı yoktur. İster çelik olsun, ister bir zırhtan olsun, şundan olsun. Yani her çatışmanın aslında kendince bir çözüm dinamiti vardır. Önemli olan bunu harekete geçirmek. İşte bunu daha çok erkeklere bırakıyoruz. Hani burada şu kayınvalideyi temsil ediyor herhalde. Şurada gelini bir bilek güreşi içerisine girmişler. Benim üstünlüğüm, senin üstünlüğün veyahut da şöyle olsun. Bir aile kurulduğu zaman o aile artık bağımsız bir ailedir. Kendi mutlu olduğu müddetçe zaten anne babanıza mutluluğu yansıtırsınız. Ama mutsuzluk olduğu zaman onların karışması veyahut da anlık sizin dediğinizin olması sizi uzun vadede mutlu kılmaz. Bunu böyle bilmek lazım. Kendi işinizi kendiniz halletmelisiniz. Kendi anahtarınızı kapıdan kendiniz oluşturmalısınız. Asla gece küs geçirilmez. Bakın bunu çok nasihatlerde duymuşuzdur. Her yerde çatışma olur, her yerde şey olur ama biz ne diyoruz? Nasıl bir toplumuz? Bir yastıkta kocasın duasıyla, bir aynı yastığa baş koymak deyimiyle var olmuş ve bunları kulaklarımızda duymuş bir milletiz. Ha bunun da aile saadetinde sırrı küslük, evlilikte küslük olmaz. Herkes, bakın burada ne kadar dam akıyor. Yani ama yorgan birine yetiyor, birinin bacağını örtüyor ama herkes olması gereken yerde bir yastığa baş koymuş vaziyette.
Evet, bana mutluluğun resmini çizebilir misiniz diyor şairin birisi. Evet, mutluluğun resmini bence burada çizmişler. Aile olunca konu, bakın burada herkes mutlu. Yani bu evin damadı, bu gelini, bu anneannesi, bu büyük babası, bu çocukları, bu filosu ve herkes mutlu. Demek ki mutluluğun resmini siz de evinizde çizebilirsiniz veya evinizde selfie yapıyorsunuz ya, selfie yapabilirsiniz. Bir deneyin inşallah bugün.
Hocam, Çok güzel konuşuyorlar.
Buyurun.
1980'li yıllara bakacağım, bir de 2025'li yıllara bakacağım. Telefon, Telefon kaydırıyorlar çocuğumuz.
Evet.
Telefon Elinden alamıyor bir saniye.
Aynen. Sunumumu bitireyim, o konuya da değineceğim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, sevgi gerçekten boğulur. Suda boğulma tabirini yaşamış olur. Saygı her şeyi yaşatan, her şeyin yaşam enerjisi. Hani enerjinin kaynağı güneştir deriz ya. Saygı işte yıllar sonra sizi ayakta tutacak, aileyi sağlıklı kılacak olan şey saygıdır arkadaşlar. Sevgi çok yıpranacak. Siz yenileyeceksiniz, şey yapacaksınız, yama yapacaksınız ama hani bazen yama tutmaz olacak sevgi ama saygı işte o yama olmasa bile o açıklığı göstermeyecek olan şey size saygı olacak. Evet, burada saygıyı nasıl sembolize etmişiz? Yine örf ve adetlerimizde, geleneklerimizde unuttuğumuz el öpmek artık şey oldu. Yani çocuklara aman kimsenin elini öpme. Ya arkadaş, el öpmekle bir şey olmaz. Aksine yani yaşlılarımız memnun olur, mutlu olur. Yani o çocuk neden boşandı? Yani inanın o an anlatıyorlar ama 3 yıl sonra, 5 yıl sonra neden boşandınız desem cevap da veremeyecekler. Unutacaklar çünkü. Yok. Yani Allah başa vermesin. Yani bir insan neden boşanır? Yani biliyoruz hepimiz boşanmanın sebeplerini. Olmazsa yani boşanmanın olması gereken durumlar. Ama bunlar yok ise şu şunu demişti, benim annemle ilgili bunu dedi. Yani bana bunu şey yaptı. Yemekte tuzu unutunca ne var yani ben böyle dedim, o da şöyle yaptı. Bilmem ne yaptı. Bir bakıyorsunuz ondan sonra ya sabırlı olacağız. Yani sabır Çok zordur. Yani söylemesi kolay. Yaşarken onu sergilemesi çok zor. Ama lezzeti de en fazla olan bir durumdur arkadaşlar. Yani hepinize evliliklerde, çatışmalarda, yani dükkan komşusuyla da olur çatışma. Sabırlı olacağız. Bir taraf sinirliyse bir taraf o an konuşmayı, iletişimi kesip daha sonra ertelemeli. Veya dediğim gibi empati yapmalı, sabır göstermeli. Veya mevcut durumuyla ilgili hamilelik durumu vardır. O an farklı bir şey sergiler. Her zaman normal tavrı bu değildir. Ona da şey göstermeli. Veya erkekler için iş yerinde sıkıntısı vardır. Yani patronu iyi davranmıyordur. Bayanlara burada iş düşecek. Yani biraz o sıralarda o mevcut durum bertaraf edilene kadar iyi davranacak. Ya.